Allah'a şükür kendine geldin. Ya sana bir şey olsaydı kim bakardı bize? Burada dikilmekten keyif mi alıyorsun? Defol git artık.
Yenge.
Bana kocasını seven, onun için canını vermeye hazır eşi oynama artık. Etkilemeye çalıştığın kişi nerede bilmiyor musun? O şu an yoğun bakımda. Senin bu oyunculuğunu göremez. Seni nasıl bir anda Timur'un hayatına soktuysam aynı şekilde çıkarıp atmasını da bilirim ben.
Akıllı olup her şeyi Kinza ablaya bırakmamalıyım. Ben de bir şeyler düşünmek zorundayım. Ben bu eve gelemesem bile Felak'ın burada kalmasına izin veremem.
Karın ne kadar taş kalpliymiş. Kazadan sonra seni görmeye gelmedi bile.
Senin hikmetinden sual olmaz Rabbim. Yeter ki Timur'a sağlık ve uzun ömür ver. Lütfen o iyi olsun.
Onlar Timur için mi? Ver bakayım.
Kinza.
Gölgenin Kıyısında yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.